Ve Mansur Yavaş'ın 69 milyon TL'lik Ebru Gündeş konseri Meclis Genel Kurulu'na taşındı efendim. Genel kurulda söz alan AK Parti İstanbul Milletvekili Yücel Arzen Hacıoğulları kendisine verilen bir dakikanın her saniyesi için 1 milyon dedi ama yine de Ebru Gündeş'e milyon olarak ödenen 69 rakamına ulaşamadı.
İyi eğlenceler diliyorum.
Biz bu halkın 1 lirasını bile
1 milyon, 1 milyon, 1 milyon daha.
69 mu, 90 mı, 100 milyon mu olduğu belli olmayan ve iç denetim görevlendirilmiştir şeklinde açıklama yapılan bir gerçeklikle karşı karşıyayız.
Bakın bizde böyle şeyler olmaz.
Belediye başkanının bu çokluktan haberdar bile olmaması asıl büyük gaflettir.
Haber yok demedim bir.
Şimdi bir soruşturma açacağız diyor Mansur Bey. Verilen paradan haberim yok demek istiyor yani. Bu durumu en iyisi bir Ankara havasıyla izah edeyim. Yağmur yağar sel olur, cadde sokak göl olur, kaza bela bol olur, bizce bir Mansur'u yok.
Yağmur yağar sel olur, bak seller bulanık olur. Açman olur zülfünü, eller duyar söz olur.
69 epeyce bir rakam. 69'a ulaşmak için birer birer saniye sayıldığında bir dakika yetmiyor.
Dedi ve saymaya başladı.
Dolayısıyla bir dakikada sanatçı Ebru Gündeş'in Sayın Mansur Yavaş'tan 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon daha, sonra 1 milyon daha.
Bir dakikaya 69 milyonu sığdıramadı.
Sayın Başkan, her bir saniyede 1 milyon diyerek bana verdiğiniz bu bir dakikalık söz hakkımı 69'a tamamlayamam.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 69 milyonluk Ebru Gündeş konseriyle ilgili tartışmalar meclise de taşındı. AK Parti İstanbul Milletvekili Yücel Arzen Hacıoğulları izahı olmayanın mizahı olur dedi.
Dolayısıyla bir dakikada sanatçı Ebru Gündeş'in Sayın Mansur Yavaş 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon daha, sonra 1 milyon daha.
Milyon milyon saymaya başladı.
Sayın Başkan, her bir saniyede 1 milyon diyerek bana verdiğiniz bu bir dakikalık söz hakkımı 69'a tamamlayamam.
Hacıoğulları Mansur Yavaş'ı bu sözlerle eleştirdi.
Mansur Yavaş yüksek sanat zevkiyle iyi bir Ebru Gündeş fanı olabilir. Bunda bir mansur yok. Ama Ankaralı'nın parasını yüksek müzik zevki için tüketmesinde sorun var.
Ankara havasıyla manidar bir de gönderme yaptı.
Bu durumu en iyisi bir Ankara havasıyla izah edeyim. Yağmur yağar sel olur, Cadde sokak göl olur, kaza bela bol olur, bizce bir Mansur'u yok.
Yağmur yağar sel olur, bak seller bulanık olur. Açman olur zülfünü, eller duyar söz olur.